Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. Sınıf çalışma kitabı 3. Ünite sorularını kaldığımız yerden cevaplayacağız. 29. soru. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. A. Blah blah. B. It is Brad's ball. Bu Brad'in topu. Bu Brad'in topu dediğine göre A. Bu kimin topu diye sormuştur. Seçeneklere bakıyoruz. A. Where is Brad? Brad nerede? Bu değil. B. Whose ball is it? Bu kimin topu? Doğru cevabımız B seçeneğindir. Diğer şıklara da bakalım. C. Who is Brad? Brad nerede? Ay, Brad kim? D. What is your name? Senin ismin ne? Bu ikisi de olmuyor. Cevabımız B seçeneği. 30. soru. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun. Choose the correct answer to complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayan doğru seçeneği işaretleyin. Sam, blah blah bike is this? Bu bisiklet. Pam, this is my bike. Bu benim bisikletim. Benim bisikletim dediğine göre yani bu kimin bisikleti demiş olması lazım. Şıklarda da A, whose, kimin? Cevabımız A seçeneği. Diğer şıklara da bakalım. B, who, kim? C, how, nasıl? D, what, ne? Hemen diğer soruya geçiyoruz. 31. soru. Look at the picture. Resme bakın. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. A. Who can? Kim yapabilir? B. Bill can. Bill yapabilir. Resimde de adam yemek yapıyor. Yani kim yemek yapabilir? Who can cook? Kim yemek yapabilir? Yani A seçeneği cevabımız. Öbürleri B. Jump zıplamak değil. C. Dive dalmak değil. D. Ride binmek değil. Cevabımız A seçeneğidir. 32. soru. Look at the pictures. Resimlere bakın. Choose the correct answer. Doğru seçeneği işaretleyin. I can ride a bike. Blah blah. I can't ride a horse.
Ben bisiklete binebilirim. Bla bla ata binemem. Burada ilk önce olumlu bir cümle söyleyip sonrasında olumsuz bir cümle söylediğine göre burada olumlu bir şey söyledikten sonra ve olumlu bir şey söylemesi lazımdı and'den sonra. Yani A seçeneği değil. Or X'i bu ya da bu değil. Bu da olmaz, yani or da olmaz. C, but ama. I can ride a bike but I can't ride a horse. Evet, bu olur. Cevabımız C seçeneği. Çevirisi de ben bisiklete binebilirim ama ata binemem. D de olmaz. Çünkü de olmaz. Yani cevabımız C seçeneği. 30. 33. soru. Choose the correct answer. Doğru seçeneği işaretleyin. This is Sarah. Bu Sarah. This is blah blah teddy bear. Bu blah blah oyuncak ayı demiş. Yani bu kimin oyuncak ayısı? Sarah'ın oyuncak ayısı. Yani onun olacak. We biz değil. B her onun. Cevabımız B seçeneği. C I ben değil. D you sen değil. Cevabımız B seçeneği oluyor. 34. soru. Look at the pictures. Resimlere bakın. Choose the correct answer. Doğru seçeneği işaretleyin. A. Jack can fly a kite, but he can't take pictures. Jack uçurtma uçurtabilir ama fotoğraf çekemez. Ama burada fotoğraf çekebilen resme tik koymuş. Uçurtma uçurabilmeye de çarpı koymuş. Yani tam tersi olacaktı. Cevabımız Adana değil. B. Jack can't take pictures, but he can fly a kite. Burada da aynı cümleyi tam tersi şekilde söylemiş. Jack fotoğraf çekemez ama uçurtma uçurabilir. Bu da değil. C. Jack can take pictures but he can't fly a kite. Jack fotoğraf çekebilir ama uçurtma uçuramaz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Doğru olan C seçeneğidir. D'ye de bakalım. Jack can read a book but he can't fly a kite. Burada da zaten read a book diye bir görsel göstermemiş. Yani kitap okuyor diye bir görsel göstermemiş. O yüzden cevabımız D de olmuyor. 35. soru. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. Saver. Is this your toy car, John? Bu senin araban mı John? John. Blah blah. Yes, it is my toy car. Evet, bu benim oyuncak arabam. Yes, they are my toy cars. Evet, onlar benim oyuncak arabalarım. Ama burada tek bir araba olduğu için burada da çoğul ekleri var. Bu yüzden cevabımız B seçeneği değil. Not it is my doll. O benim oyuncak bebeğim değil. Burada doll demiş ama bu bir araba. O yüzden C de değil. D. No, it is my kite. Hayır, bu benim uçurtmam. Burada uçurtmadan da bahsetmiyoruz. O yüzden cevabımız D de değil. A. Yes, it is my toy car. Evet, bu benim oyuncak arabam. Cevabımız Adana. 36. soru. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun. Choose the correct one to complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayan doğru cevabı, doğru seçeneği işaretleyiniz. Peter, blah blah you play basketball. Sen basketbol oynuyor musun? Sally, no, I blah blah but I can play volleyball very well. Hayır, ben blah blah ama ben voleybolu çok güzel oynarım. Çok iyi bir şekilde oynarım. Burada da bize seçeneklerde de can, can't seçenekleri vermiş. Bunları da diyaloğa göre tamamlamamızı istemiş. Peter, burada basketbol oynar mısın? Oynayabilir misin demek istemiş. Yani oynayabilir misin derken neyi kullanıyorduk sorularda? Can'i kullanıyorduk. Yani ilki can olacak. İkincisi de Sally, no, hayır, I blah blah, ben blah blah demiş. Bu cümleden sonra da ben şunu yapabilirim demiş. Yani bu can't olacak. Çünkü bundan sonra da yapabildiği bir şeyden bahsetmiş. Yani can ile can't olacak. Şıklara bakıyoruz. A, can, can. Bu doğru ama bu değil. Bu yanlış. B, can, can't. Cevabımız B seçeneği. Yine de diğer şıkları da bakalım. C, can't, can't. İlk baştaki doğru değil ama sondaki doğru. D'de de hiçbiri doğru değil. Yani cevabımız B seçeneği. 37. soru. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun. Choose the correct one to complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayan doğru seçeneği işaretleyin. Joe, Is this your book? Bu senin kitabın mı? Sena. No, it isn't. Hayır, bu benim değil. Joe blah blah. Sena. I think it is Rüya's book. Bence o Rüya'nın kitabı. Burada Joe ne demiş olabilir? Şıklara baktığımızda whose book is it? Bu kimin kitabı? Cevabımız A seçeneğidir. Diğer şıklara da bakalım. Who are you? Sen kimsin? Bu değil. C. Is it my book? Benim kitabım. D. How are you? Nasılsın? Bunlar da olmuyor. Yani cevabımız A seçeneği. 38. soru. Put the sentence into the correct order. Make a dialogue. 38. soru. Put the sentence into the correct order. Make a dialogue. Cümleleri doğru sıraya koyun. Diyalog oluşturun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. Is it her microphone? Bu onun mikrofonu. Is it your microphone? Bu senin mikrofonun mu? Whose microphone is it? Then. Bu kimin mikrofonu? Bu kimin mikrofonu o zaman? No, it isn't. Hayır, bu değil. İlk olarak bu kimin mikrofonu ya da bu senin mikrofonun mu diye sormalı. Yani ilk olarak ikinciyi getireceğiz. Sonrasında ise sorduğumuz kişi hayır bu benim değil diyecek. Yani dördüncü olanı ikinci olarak seçeceğiz. Sonrasında ise dörtten sonra da o zaman bu mikrofon kimin olacak? Yani üçüncüyü de üçüncüye koyacağız. Dördüncü olarak da it is her microphone. Bu onun mikrofonu olacak. Yani birinci olan olacak. Seçeneklere baktığımızda ilk olarak 2 olacak. Evet, bu ikisinde 2 var. Sonrasında 4 olacak. C'de 1 var ama D'de de 4 var. Yani cevabımız D seçeneği. 39. soru. Who can play the piano? Kim piyano çalabilir? Hemen yukarı çıkıyoruz. Burada bize bir tane tablo vermiş. Bella, Jacob, Edward, Rose. Dört tane öğrenci var karşımızda. Burada da dört tane yapabileceğimiz şeyleri göstermiş. Ve burada da kimlerin ne yapabildiğini bu tablodan yararlanarak cevabı bulacağız. Kim piyano çalabilir demişti. Hemen bakıyoruz. Burada piyanoda Bella piyano çalmayı sevmezmiş. Jacob severmiş.
Hemen bunu yuvarlak için şöyle boyayalım. Edward sevmezmiş, Ross severmiş. Yani Jacob ile Ross olacak. Şıklara baktığımızda A. Bella and Jacob. Hayır, bu değil. B. Jacob and Edward. Bu da değil. C. Jacob and Ross. Evet. D. Edward and Ross. Bu da değil. 40. soru. Who can take pictures but can't dance? Kim resim çekebilir ama dans edemez? Hemen tablomuza geri dönüyoruz. Bakıyoruz. Bella hem dans edebiliyor hem de fotoğraf çekebiliyor. Jacob burada tam soruda sorduğu gibi dansı yapamıyor ama fotoğraf çekebiliyor. Öbürlerine baktığımızda da öbürleri de Edward da ikisini de yapabiliyor. Ross ikisini de yapamıyor. Yani cevabımız Jacob olacak. Bakıyoruz. A. Bella, B. Jacob. Cevabımız B seçeneği. C. Ross, D. Edward. 41. soru. Bella and Edward can blah blah but they can blah blah. Bella ve Edward yapabilir ama onlar yapamaz. Hemen yukarı çıkıyoruz. Bella ile Edward'ın yapamayacağı bir şey olacak ve yapabileceği bir şey olacak. Baktığımızda ikisinin de ortak yönü dans edebilmek ve fotoğraf çekebilmek. İkisinin de yapamadığı şey de piyano çalabilmek. Yani take picture ya da dance olacak ilk olarak. Sonrasında ise play the piano. Bakıyoruz. Dance var ilk başta. Sonrasında ise play the piano var. Cevabımız A seçeneği. Diğer şıklara da bakalım. B. Take pictures. Evet, olabilir ama cook değil. O yüzden bu değil. C. Play the piano. Hayır, bunu yapamıyorlar ama. O yüzden bu da değil. D. Cook, bu da değil. Yani cevabımız A seçeneği. Bella and Edward can dance but they can't play the piano. 42. soru. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. Joseph, is it blah blah camera? Carol, yes, it is my camera. I can take pictures. Joseph burada bu blah blah kamera. Carol da evet.
Bu benim kameram. Ben fotoğraf çekebilirim. Burada my benim dediğine göre senin mi diye sormuş olması lazım. Çünkü yes de demiş. Yani A my olmaz. B yours senin olur. Cevabımız B seçeneği. C his onun olmaz. D her onun olmaz. 43. soru. Read and put the sentence into the correct order to make a dialogue. Okuyup cümleleri doğru sıraya koyup diyalog oluşturun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. 1. Its name is Hill Secondary School. İsmi Hill Ortaokulu. His name is Mr. Brave. Onun adı Mr. Brave. This is our school. Bu bizim okulumuz. This is my best friend and my classmate. Bu benim en arkadaşım ve benim sınıf arkadaşım. This is our English teacher. O bizim İngilizce öğretmenimiz. Her name is Jane. Hemen doğru sıraya koyalım. İlk başta birinci cümle üçüncü olan olacak. İkinci cümle Its name is Hill Secondary School. Buranın ismi Hill Ortaokulu. Üçüncü olarak This is my best friend and my classmate. Bu benim en iyi arkadaşım ve benim sınıf arkadaşım. Her name is Jane. Onun ismi Jane. Beşinci olarak He is our English teacher. O bizim İngilizce hocamız. Bu da beşinci olan olacak. His name is Mr. Brave. Onun ismi Mr. Brave. Seçeneklere bakıyoruz. Bu sıraya göre üçüncü olan ilk başta olacak. B'de de C'de de ilk başta. İkinci olarak da 1 olacak. Bir de ilk başta. Üçüncü olarak da altıncı olan olacak. Ama burada üçüncü olarak 5'i vermiş. Yani cevabımız Bursa. Kontrol etmeye devam edelim. Sonrasında 5 var. Evet. Sonra 4. Evet. Sonra 2. Evet, cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. Choose the correct pictures and follow the path. Doğru resimleri seçin ve yolu takip edin. Melina can climb a tree. Melina ağacı tırmanabilir. Burada baktığımızda ilk resimde çocuk yüzüyor. İkinci resimde de çocuk ağacı tırmanıyor. Yani bu yolu tercih edeceğiz.
İkinci cümlede she can take a photo. O resim çekebilir. O fotoğraf çekebilir. Baktığımızda burada fotoğraf çekiyor. Burada da araba sürüyor. Yani bu resim olacak. Bu da 47. kapıya ulaşıyor. Which door does Melina go? Melina hangi kapıdan gitmelidir? 47. kapıdan gitmelidir. Şıklara, seçeneklere bakıyoruz. A 16, 16, hayır. B 28, 28, hayır. C 34, 34, hayır değil. D 47, 47. Cevabımız D seçeneği olacak. 45. soru. Read the sentence. Cümleyi okuyun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. Blah blah is blah blah crying. She can draw and paint pictures. Blah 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 crying. O çizebilir ve resim boyayabilir. İlk başta da this, these ya da these gelecek. Burada çocuğa bakıyoruz ve çocuğun hemen dibinde kalem. Yani these uzak için kullanıldığı için mesela burada birisi var. Kitap diyelim, kitabı var. Burada mesela these uzak olduğu için, uzakta gösterdiğimiz için these olur. Mesela burada da this olur. Bu. These'i biz uzaktakiler için gösteririz. This'i de yakındakiler için söyleriz. Yani burada da çocuk hemen dibinde olduğu için this dememiz lazım. This is blah blah crying. Bu çocuk da kız olduğu için her olacak. Yani his olamaz. Yani buraya this, buraya da her gelecek. Şıklarımıza bakıyoruz. A, this, her. Hayır. B, this, his. Hayır. C, this, her. Cevabımız C seçeneği. D, this, his. Bu da değil. 46. soru. Read the sentence. Cümleyi okuyun. Choose the correct one. Doğru seçeneği işaretleyin. This is Justin. Bu Justin. This is blah blah guitar. Bu blah blah gitar. He can blah blah the guitar. He can o Gitar yapabilir. Burada birinci boşluğa this is blah blah guitar. Yani bu onun gitarı dememiz lazım. Onun demek için erkekler için olana ne diyorduk? His diyorduk. Yani ilk olan his olacak. İkinci de he can the guitar. O gitara ne yapabilir? Çalabilir. Yani play olacak. Birinci boşluğa his, ikinci boşluğa play gelecek. Seçeneklere bakıyoruz. A, her, play. Hayır. Burada onun için, kızlar için olan onununu vermiş. Yani A seçeneği değil. B, his, play. Cevabımız B seçeneği, yani burada erkekler için olan his'i vermiş ve sonrasında da gitarı ne yapabiliriz? Çalabiliriz, yani play. Bunu getirmiş. Diğer şıklara da bakalım gene de. C, my fly. Hayır. D, her swim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda 4. Sınıf İngilizce Çalışma Kitabı 3. Ünite test sorularını tamamladık. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.